Mustafa Kartoğlu. İşte Çağdaş Türkiye. Bu sözü gösteri amaçlı 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel kullanmıştı. Siyasi bir ucuzluk örneğiydi. Çağa damgasını vurmak, diğerlerinin tabi olmak zorunda kaldığı güç sahibi olmakla mümkün. O gücün ürettiği medeniyet, gücün kalıcı olmasını sağlar. Batı'nın silah gücünü sömürmeye, zenginleşmeye, zapturapt altına almaya yaradı. Ama kalıcı olan oradan aldığı güçle ürettiği yönetim tarzı, medeniyet unsurları ve geleceği şekillendiren sanayi ve teknolojiler oldu. Bunu sağlayan da tanımlama, kriter koyma ve raporlama mekanizması. Batı standardına uymayan hiçbir ürünü küresel pazarda satamazsınız. Batı'nın kurallarına uymadan seyahat edemezsiniz, ürün taşıyamaz, araç gezdiremezsiniz. Batı'nın meşru kabul etmediği hiçbir hukuk düzenine, yönetime, şirkete, hatta kişiye mal ve hizmet satamazsınız. Onlardan alamazsınız. Batı'nın kriterlerine uymayan hukuk düzeni bile inşa edemezsiniz. Batı'nın ak dediğine kara diyemezsiniz. Batı demiyorsa darbeciye darbeci, katile katil, teröriste terörist, saldırgana saldırgan, işgalciye işgalci diyemezsiniz. Batı düzenli olarak ekonomileri, siyaseti, hukuku nasıl raporluyor ve not veriyorsa o rapor ve notlarla değerlendirilirsiniz. Uzatabilirsiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kazakistan seyahatinden dönerken Riyad'da yapılacak İslam İşbirliği Teşkilatı Zirvesi'ni çok önemsediğini vurgulamıştı. İslam İşbirliği Teşkilatı Zirvesi, Arap Birliği Zirvesi ile birleştirilerek yapıldı ve açıklanan uzun ortak bildiri bunun nedenini gösterdi. Herkes petrol zengini Arap ülkelerinin İsrail'e ve destekçisi Batı ülkelerine ambargo koymasını, hatta belki İsrail'e karşı askeri güç göstermesini bekliyordu. Ama daha çağdaş bir hareket yapıldı. İsrail'in yaptıklarının adı konuldu. Batı'nın Filistinlilerin mülklerine el koyanları masum gösteren yerleşimci tanımlaması terörist olarak güncellendi. İsrail'in saldırılarını kendini koruma hakkı diye meşrulaştıran tanımlama işgalci diye düzeltildi. İsrail ordusunun sivilleri öldürmesi ölümler olarak değil katliam olarak tanımlandı. Filistinlilerin zorla yerinden edilmeleri, göçe zorlanmaları, katledilmeleri savaş suçu olarak yeniden adlandırıldı. Bütün bu eylemlerin düzenli ve sürekli olarak raporlanacağı mekanizmaya bağlandı. Bu raporların uluslararası kurumlar nezdinde cezalandırma amaçlı kullanıma sokulacağı da karara bağlandı. Şimdi sırada bu raporları BM ve BMGK kararı, Uluslararası Ceza Mahkemesi kararı haline getirmek var. Çağdaşlarımız hala önceki çağdaşlarda kalmış, silahlı güçle zayıfları ezme ve haklarını ellerinden almayı sürdürüyor olabilir. Ama çağdaş gücü medeni şekliyle kullanmak daha kalıcı sonuçlar doğuracak. Bu karar metninin ortaya çıkmasında Türkiye'nin payı çok büyük. Bir süredir yazıyorum. Türkiye Batı'nın dilinden konuşuyor. Ama medeni tarafından. İşte çağdaş Türkiye bu.